Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Şampiyonlar Ligi çeyrek finalini oynayacağız son 16. Çeyrek final ikinci maç Barcelona ile ilk maçı ben 2-0 kazandım. İkinci maç, evet, Barcelona vs Galatasaray. Maç başladı. Hadi Jimbo. İlkay. Lewandowski. Ne oldu ya? Gavi. Gavi. Wilfried Zaha. Hata yaptı. De Jong. Kerem. Torreira. Şimdi Ziyech. Ziyech. Karşı karşıya. Ziyech. Şut dışarı. Hakim Ziyech.
Kalp sağlığı için iyi değil. Hem mide rahatsızlıkları hem beyin sağlığı, yani uykusuzluk da yapabiliyor. En çok da
İlkay. Lewandowski, Barış.
baş ağrısı, baş dönmesi, saç dökülmesi,
Kerem. Kerem hatalı. Barış basıyor. Kerem Aktürkoğlu. Torreira. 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 Torreira şık sıyrıldı. Torreira. Torreira orta açtı. Hakim Ziyech arka baba Ziyech gol. Ziyech attı. Ziyech attı. Ziyech maçı 1-0 yaptı. 3-0 oldu maç. Toplam olarak 3-0. Barış. Torreira, Torreira, Ziyech. Hakim Ziyech. Ziyech. Christensen. De Jong. Lewandowski. Torreira, Kerem.
Vakfın kendi çalışanlarına hizmet ediyor olması lazım.
Kerem. Kerem. Icardi. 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 Şut, kaleci Ter Stegen. Ziyech orta. Nelson gol. Nelson, Nelson, Nelson. Galatasaray gerçekten çok büyük bir fark atıyor Barcelona'ya. Büyük dev takıma. Barış aldı topu ama hakem faul kararı verdi. 45 artı 3 dakika artı verildi. Christensen, Abdülkerim olmadı. Şut. Top dışarı gitti. Muslera. Sacha Boey. <coughs> Icardi. Barış. Barış. Hakim Ziyech. Şık sıyrıldı. Ziyech. Ziyech. İçeri girdi Ziyech. Şut gol. 3 oldu. 3 oldu. Toplam 5-0. İnanılmaz. Büyük dev takımı Barcelona Galatasaray'a 3-0 yeniliyor. Hakim Ziyech faul. Galatasaray Torreira ata pas. De Jong şık sıyrıldı. De Jong. De Jong. Wilfried Zaha, De Jong. De Jong. Ferran Torres, Abdülkerim. Ölü yaprak. Abdülkerim. Ölü korkulu dev. Nelson hata. Şimdi Gavi. Şık sıyrıldı Gavi. Muslera çıktı. Abdülkerim. Kerem. Saha. Wilfried Zaha. Saha geliyor. Şık sıyrıldı. Saha. Saha. Saha hatalı bir pas. Arao. İlkay. Ferran Kerem. Abdülkerim. Hakim Ziyech. Ziyech şık sıyrıldı. Ziyech bıraktı Barış'a. Barış karşı karşıya bıraktı. Ziyech gol. 4 oldu. 4 oldu. 4 oldu. Çok basit bir gol attı. De Jong. Tete. Tete. Faul. Barcelona kullanacak. Galatasaray 4-0 Barcelona'yı yeniyor. Orta kafa Muslera. Muslera. Sacha Boey. Harika pas. Sacha Boey. Boey. Bakalım bu sıra asist mi olacak? Bu Sacha Boey tek başına. Sacha Boey gol. Muslera'nın asisti. Muslera'nın asisti. Sacha Boey. 7-0 toplam olarak. İnanılmaz bir rekor. Ve Galatasaray Barcelona'yı 5-0 yeniyor. Toplamda 7-0 ve Galatasaray yarı finale gidiyor.
Arkadaşlar Muslera ses yaptı. Muslera. Muslera. Lan ne oldu? Fernando Muslera. Muzum beni. Muz ister. Her zaman muz, muz ister. Muz. Muzlu kafa. Yardım. Ve o Galatasaray Paris Saint-Germain. Hadi hadi hızlı. Perşembe günü bir video daha gelecek. Çarşamba maalesef çek. Ve Galatasaray ise Paris Saint-Germain. Bakalım ilk maçı kim alacak? Hadi cimbom Galatasaray. Ve maç başladı. Zaire Emery. Ugarte, Ugarte, Mugarte. Koyayım Tukarde. Şimdi Mus şut Abdülkerim gol engelledi. Engelledi pardon. Engelli mi adam? Kerem. Atacan yere. Kerem. Zaire Emery. Saha. Barış, Barış, Barış. Benimle Barış. Kerem. Hakim Ziyech. Ya senin ben var ya. Kokuşmuş ayağını, kokuşmuş ayağını. Bir dakika Ziye.
Bir dakika, ben bulayım zaten.
Ziye.
Akşam sensin.
Şu son.
Aa, onun köpeği bebeği öldürdü.
Oh. Bir de. Orta. Nelson kaleci
Bebeğini öldürdü.
Donnarumma. Orta. Abdülkerim olmadı. Kerem.
Sus. Ben telefona çok baktım. Bugün babana söyleyeceğim seni.
Ya anne. Ya anne.
Boş boşuna para veriyor.